Teknolojisi ve tasarımıyla gerçek bir İtalyan. Dünyanın önde gelen çim biçme traktörü markalarından Castelgarden'la tanışın. 1962 yılından bu yana bahçe ekipmanları üreten Castelgarden, 70 ülkede 1 milyondan fazla satış rakamına ulaşarak kendi alanında Avrupa lideri konumuna yükselmiştir. Teknolojik yenilikler ve estetik gelişmelerle karakterize edilen Castelgarden ürünleri tüm profesyonel ihtiyaçları karşılamak adına farklı motor, bıçak, teker ve sepet seçenekleriyle sunulmaktadır. 2000 metrekare ve üzeri alanlarda hızlı, konforlu ve verimli çözümler sunan Castel Garden'lar, Briggs and Stratton motorlarla donatılmıştır. Çift bıçak özelliğiyle etkili bir biçme sağlar. Güçlü şasisi dayanıklı ve uzun ömürlüdür. Otomatik şanzımanı sayesinde yakıt sarfiyatı minimum düzeydedir. LED göstergeleriyle kolay bir kullanım sağlar. Çıkarılıp takılabilen geniş sepet hacmine sahiptir. Temizliği ise oldukça kolaydır. Castelgarden çim biçme traktörlerinin yanı sıra elektrikli ve benzinli çim biçme makineleriyle de dünyada takdir görmektedir.